Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamalarda yurdumuzda bazı illerimizde yoğun yağış uyarısı gelmiş durumda. Ülkemizin kuzey kesimlerinin parçalı, yer yer çok bulutlu, özellikle Karadeniz bölgesinin yağışlı geçmesi, Doğu Anadolu'nun kuzey kesimleri ve Toroslar mevkii ile Çankırı ve Sivas kuzey çevrelerinin sağanak yağışlı ve gök gürültülü sağanak, yer yer kuvvetli yağışlı geçeceği tahmin ediliyor açıklaması gelirken meteoroloji tarafından bazı illerimizden bahsedilerekten bu illere uyarılar gelmiş durumda. Düzce, Bolu, Zonguldak, Bartın, Karabük, Kastamonu, Çankırı, Çorum, Sinop, Amasya, Samsun, Tokat, Ordu, Giresun, Trabzon, Gümüşhane, Erzincan, Bayburt, Rize, Erzurum, Artvin, Ardahan, Kars ve Iğdır'da yağışların yoğun geçeceği tahmin ediliyor açıklaması gelirken bu illerde ve çevre illerinde yağışlardan dolayı ulaşabilecek sel ve su baskınlarına karşı Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden uyarılar gelmiş durumda. Hava sıcaklığının kuzey ve iç kesimlerinde mevsim normallerinin 2 veya 4 derece altında seyretmesi bekleniyor açıklaması gelirken özellikle Karadeniz bölgesinin yağışlı geçeceği tahmin edildiğinden dolayı bu bölgede de yağışların mevsim normallerinin altına 4 derece ve 6 derece arasında düşeceği tahmin ediliyor açıklaması geldi Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından. Rüzgarın genellikle kuzey ve kuzeybatı, güneydoğu kesimlerinin batı ve güneybatılı yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvette, Güney Ege'de kuzeybatılı, Doğu Anadolu'nun güneydoğusunda güneybatılı yönlerden yer yer kuvvetli esmesinden dolayı özellikle Güney Ege'nin güneyinde kuzeyli, Doğu Anadolu'nun güneydoğusunda güneyli yönlerden yer yer kuvvetli esmesi beklendiğinden dolayı bu yerlerde, bu bölgelerde yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmasıdır açıklaması geldi. Özellikle çatı uçması, ağaç devrilmesi, baca gazı zehirlenmesi gibi yaşanabilecek olaylar için Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamalara göre. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.